Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle karpuz kabuğundan reçel tarifi paylaşıyorum. Bu gördüğünüz enfes görüntü kesinlikle çok çok lezzetli. Bir o kadar da kolay. Kokusuyla, lezzetiyle harika, mükemmel bir reçel oluyor. Dilerseniz geçelim bu güzel tarifin, bu güzel reçelin yapım aşamalarına. Karpuz kabuğu reçeli için arkadaşlar bu şekilde karpuz kabuklarımın iç kırmızı kısımlarını aldım. Şimdi de üst yeşil kısımlarını soyuyorum. Üst yeşil kabuklarını da alalım. Onları da güzel bir şekilde soyalım. Hem dış kabuğunu, yeşil kabuğunu hem de içindeki karpuz kısmını aldım. Karpuz kabuklarımı şerit halinde kestim. Minik minik doğruyorum. Minik minik küpler halinde doğradığımız karpuz kabuklarımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine bir limonun suyu ve karbonatımızı alıyoruz. Üzerine geçecek kadar da soğuk su ilave edip bekletiyoruz. Üzerine çıkacak kadar olsun suyumuz. Yaklaşık 1-1,5 saat beklemeye alalım. Bu şekilde beklesin. 1-1,5 saat beklettiğimiz karpuz kabuklarımızı şimdi güzelce yıkayalım ve süzelim. Bol suyla yıkadığım karpuz kabuklarımın üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Onun üzerine kabuk tarçınımızı ve karanfillerimizi ilave edelim. Onun üzerine de limonun kabuğunu ilave edelim. Suyumuz. Şimdi hepsini ocağa alalım. Kaynamaya bırakalım. Ölçüler için açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Tam ölçülü olarak açıklamalar kısmına yazıyorum. Kaynamaya başlayan reçelimizi ara ara karıştırarak yaklaşık 1 saat boyunca kaynatalım, pişirelim. Bu şekilde kaynamaya başladığında biraz altını kısalım. Yarıma getirelim. O şekilde kaynatmaya devam edelim.
Şu an evdeki koku mükemmel. Herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır enfes bir reçel olacak. Beni ilk defa bu videoyu da izliyorsanız tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kaynarken de şöyle göstereyim dedim. Bakın cam gibi oluyor. Cam gibi gözüküyor. Şeker gibi olacak. Görüntüsü de muhteşem. Şu an yayılan koku da muhteşem. Lezzeti de harika oluyor. Kesinlikle herkese bu inanılmaz lezzeti tavsiye ederim. Hem karpuz kabukları değerlenmiş oluyor hem de lezzetlenmiş oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Daha kaynayacak. Biraz daha suyu azalacak. Biraz daha koyulaşacak. Karpuz kabuğu reçelimiz artık hazır. Şöyle gördüğünüz üzere karpuz kabuklarımız pişti. İçerisinden hemen çubuk tarçınımızı alalım. Evinizde sizler de karpuz kabuklarını değerlendirebilir. Bu şekilde lezzetli, enfes bir tarife ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok çok lezzetli, kokusu, tadı, her şeyle mükemmel bir tarif oluyor. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Size şöyle de göstereyim. Bakın, enfes gözüküyor. Şeker kıvamında. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Karpuz kabuğu reçeli tarifimiz artık yemeğe hazır. Enfes lezzetli, kokusu şahane, görüntüsü muhteşem. Çok lezzetli bir reçel oluyor. İçerisinden hemen tarçın kabuğumuzu alalım. Gerçekten görüntüsüyle, kokusuyla çok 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 lezzetli oluyor. Size şöyle göstereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.